Şimdi bu soruda parantezin dışındaki sayıları parantezin içindeki elemanların her birine dağıtmam gerekecek. Şimdi adım adım tek tek yapalım birlikte. 1. Eksi 4 üzeri 2'nin 3. kuvveti. Önce içerideki 2'nin eksiye etki edip etmeyeceğini söylemeniz gerekir. İçerideki 2 sadece 4'e etki eder. Parantezin dışındaki 3 hem 4'e hem de eksiye etki eder. Ona dikkat etmem gerekiyor. Şimdi işleme başlayalım. Önce kesir çizgisini çiziyorum ki daha rahat görebilelim. Eksinin tek kuvveti bir kere eksi getirecek. 4'ün ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Kuvvetin kuvveti olduğu zaman çarpılır. Yani 4 üzeri 6 olarak bulmuş olurum. Çarpı. Şimdi burada artık dışarıdaki 3'ten kurtulmuş olduk. İçerideki 4'ün eksi herhangi bir etkisi olamaz. Parantezin dışında olması lazımdı. Burada herhangi bir işlemde değişiklik yok. 4'ün ikinci kuvveti zaten artı ya da eksi işlem yok. O zaman her zaman artıdır. 4'ün karesini de 4'ün karesi olarak bırakıyorum. 16 yazmıyorum. Çünkü hep 4'ün kuvvetleri şeklinde gelmiş. Bunlar en son tabanlar aynı olduğu zaman kuvvetleri toplama işlemine geçmem gerekecek. Şimdi alt taraftayım. 4'ün 3. kuvvetinin ikinci kuvveti. Kuvvetin kuvveti olduğu zaman yani 3 ile 2 çarpılır. 4'ün 6. kuvveti yapar. Şimdi çarpma işlemi var. Bu 4'ü gidip de bu taraflara dağıtmama da gerek yok. 4 üzeri 6, 4 üzeri 6 bunlar birbirine sadeleşir. Yalnız eksiye dikkat. Eksi bu eksiyle işleme girsin. Bir kere işlemi artıya çevirsin. Yani buradaki eksiden öncelikle bir kurtulalım. Kafamızı karıştırmasın. Buradaki 4 üzeri 6, buradaki 4 üzeri 6 ile sadeleşir. Ya da 6'dan 6'yı çıkartırsın 0 kalır. 4 üzeri 0 da yine zaten 1 yapar. Sonra 4 üzeri 3, 4 üzeri 2. Tabanlar aynı olduğu zaman kuvvetler toplanır. 3 ile 2'yi topladığım zaman, pardon, 4 üzeri 4, 4 üzeri 2. O zaman 4 ile 2'yi topladığımda 4 üzeri 6 çarpı 1'in burada zaten hiçbir etkisi yoktur. Çünkü etkisiz elemandır çarpma işlemince. 4 üzeri 6 olarak doğru cevabı bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız D şıkkı.